Çocuk arabasını sağdan tutuyor ve trafikte bu şekil devam ediyor.
Yanlış görmüyorsunuz.
Trafiği felç etti şu anda.
Normalde bagajda olması gereken bebek arabası dışarıda.
Cezasını vereceğim.
Otomobil ise seyir halinde.
Demek ki trafikte gidilmeyeceğini arkadaş bir ceza ile.
O anlara tanık olan herkes şaşkın.
Evet, trafiği felç etti şu anda, evet.
Evet. Bunu trafikte gidilmeyeceğini arkadaş bir ceza ile anlayacaktır muhakkak. Şu an ana yola çıkıyoruz.
Belli ki bebek arabasını otomobile nasıl sığdıracaklarını bilemediler.
Evet. Ben dönmek zorundayım.
Sonrasında da en akıl almaz yola başvurdular.
Araç hala devam ediyor.
Camı açıp yanlarında sürüklediler.
Şu an ana yola çıkıyoruz. Evet. Ben dönmek zorundayım. Araç hala devam ediyor. Sağdan tutuyor ve trafikte bu şekilde devam ediyor.
İçinde bebek var mı yok mu orası şimdilik soru işareti. Bu dört patenci genç de hayatını tehlikeye attı.
Yaklaş yaklaş yaklaş.
Seyir halindeki otobüse takıldı.
Tehlikeye bak ya.
Ne kaskları ne de onları koruyabilecek başka bir şey vardı. Şoför de arkadaki taşıdığı canlardan habersizdi.
Burası İzmir'de. İzmir'in en işlek caddelerinden birinde.
Tehlikeli yolculuk otobüs hattı boyunca sürdü.
Yaklaş yaklaş yaklaş.
Şans eseri bu kez kaza yaşanmadı.
Tehlikeye bak ya.